Cümleten selamun aleyküm babalar. Arefe gününden herkese merhabalar diyorum. Bugün yarım gün çalışacağız. Yani 1'e kadar çalışacağız. Ondan sonra sabah gittim patrondan yemek parası istedim. Dedim abi işte yemek parası <laughs> var dedim. Normalde <laughs> yemek paramız 40 lira bildiğiniz üzere. Ondan sonra ya işte şey yaptı, tamam mı? Bugün işte yarım gün çalışıyorsunuz. Ondan sonra işte yemek parası yok hesabına getir, tamam mı? Hani bunu ima etmeye çalıştı. Ben de dedim ki o zaman dedim, <laughs> yarım günlük yemek parası ücreti var anasını satayım. Yani 40 liraysa 20 lira var yani. Sonuçta biz yarım gün emek vereceğiz babacığım. Doğru muyum? 1'e kadar çalışacağız. Yani yemeği bilmiyorum karşılaması mı lazım, karşılamaması mı lazım ama ya 20 lira var yani en azından. Bir poğaça moğaça alırız anasını satayım. Öyle bugün Arife yarım gün çalışacağız. Saat de şu anda 11 falan. Size yaptığım işlerden bahsetmek istiyorum. Şu anda yapmış olduğum işi bahsetmek istiyorum. O zaman arka kamerayı mı açayım? Aynen baba, arka kamera. Şu anda mahzen gibi bir yerdeyim. Gördüğünüz gibi örümcek ağları dolu hep her yerde. Yani kafamın arkasında falan hep örümcek ağı var şu anda. Bayramda hiçbir bok yapmayanlara selam olsun. Hiçbir yere gitmeyenlere, tatil yapmayanlara selam olsun. Baba ben de sizdenim. Yatacağım, dolaşırım, takılırım. Sizi bayramda anılarımla eğlendireceğim. Böyle anı falan atacağım. Hani eğlenelim, anladın mı? Bir yere gidemiyoruz bari Hamza Kral her zaman yanınızda yani. Onu söylemek istiyorum. Şimdi işi göstereyim baba size. Bak gördüğünüz gibi baba kaynak makinemiz, takım çantamız, matkabımız, ondan sonra hilti var şurada, uzatma var, şarjlı var, anahtarlar var. Bak şurayı kapatacağız şimdi. Dur uzaktan göstereyim baba. Şurayı kapatacağız. Şu gördüğünüz boşluktan kuyuya giriliyor, tamam mı? Yani binanın bodrumundan kuyuya giriş var. Bu tehlikeli bir şey olduğu için mühendisler bunu kabul etmiyor. Biz de gördüğünüz gibi bak şu parmağımla gösterdiğim sacı attım. Şuraya 3 tane kayıt atacağım. Belki 2 tane atarım. Şuradan da atarım bir tane kayıt. Dubelle, beyaz dubelle delip 8'li kuşla vida atacağım. Alta da aynı şekilde. Demir de sabit duracak. Buraya da aynı şekilde yapacağım. Sonra alçıpanla gördüğünüz boşluğu. Burası kaça kaç geliyor biliyor musun? 100'e boydan 100, genişlikte 130 falan geliyordu. Şimdi diğer arkadaş onu kesmeye gitti depodan. Ben de şey yapıyorum işte.
Demirleri ayarlıyorum falan. Ufak bir video çekeyim dedim, size göstereyim dedim. Öyle lan baba işte. Bir saat sonra falan, birkaç saat sonra çıkacağız zaten. Malzemeleri toplarız. Yukarı atarız. Bu şekilde yani. Bayramda tatile gidecek param mı yok? Tatile gidemiyor musun? Evde ben ne yapacağım diye ümitsizliğe mi düşüyorsun? Hamza Kral yanında, jelibon ve de şeker kardeşim. Her zaman yanında. Sizi 4 gün boyunca video atacağım. Dümenden videolar, anı manı vesaire vesaire yani. Böyle nasıl diyeyim? Millet böyle gezerken siz evde canınız sıkılıyor ya mesela. Ya benim umurumda olmuyor açıkçası yani. Millet geziyormuş falan. Ben evimdeyim abi. Ben mutluyum. Arkadaşlarımla çıkarım dışarı. Ben böyle nasıl diyeyim? İşte bayramda falan böyle herkesin gittiği zamanlarda bir yerlere gidesim gelmiyor zaten. Ben böyle insanlar çalışacak, ben gideceğim baba tatili. Benim motto bu yani genel olarak. Dediğim gibi bayramda yanınızdayım. Anı videoları vesaire, gündelik hayattan vlog, milog vesaire baba her zaman yanınızdayım. Kanala abone olup beğenin, takip edin. Öyle yani.